Hele sen bir gel. Kuş sesleri içinde uyanacaksın. Çok hoşuna gidecek eminim.
Dedeciğim, hadi izin ver de gideyim mutfağa. Bak kız tek başına nasıl yapsın onca yemeği?
Sen, sen Rus ajanı değil miydin? Ha? Beni zehirlemeye çalışıyorsun. Benden kaçmaz. Hüsrev, bu kıza göz kulak ol.
Hı. Tamam.
Ben şimdi tuvalete gidiyorum.
Hı hı. Tamam.
Kelebeğim, ben bir dakika sonra döneceğim.
Of.
Ayla tamam, biliyorsun işte durumu ya.
Tamam biliyorum da. Tamam neyse hadi.
Mukaddes Hanım, hazır dedem içeri gitmişken sizle bir şey konuşmak istiyorum. Ee, yanlış anlamayın, biraz açık konuşacağım. Dedemin durumunu biliyorsunuz değil mi? Yani aklı biraz gidip geliyor.
Farkındayım tabii. Yani her şey ortada.
Ee, bu sizin için sorun değil mi?
Değil tabii. Çünkü dedeniz çok iyi biri. Onun sevgisi bana çok iyi geliyor. Aslına bakarsanız benim erkeklerden yana pek şansım olmadı. Yani hayatıma giren erkekler de bana çok kaba davrandılar. Ama dedeniz çok sevgi dolu, nazik, çok kibar biri. Yani evet, arada bir kafası karışıyor olabilir tabii de. <laughs> Bu onun özünde çok iyi ve sevecen bir insan olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Ben uzun zamandır ilk defa bir erkeğin yanında kendimi kadın gibi hissediyorum.
Kelebeğim. Ah, geldim işte. İki dakika senden ayrı kaldım, yine özledim. <laughs>
Ya tamam tamam anne de. Yani evet ben o pilava bir bardak daha su ekleyecektim. Ama ben o su ekleyene kadar o pilav yandı, dibi tuttu işte. Ha evet. E, tamam kabakları da böyle suya koydum ama haşlanıyor gibi bir şey ama böyle bir garip oldu bunlar da. Ben anlamıyorum ki ya. Tamam tamam anne tamam ben ben seni sonra arayacağım. Tamam anne yine de teşekkür ederim yardımların için. Görüşürüz. Bu ne ya? Yok olmuyor. Ya olmuyor canım ben yemek yapmaktan anlamıyorum. Olmuyor yapamıyorum işte. Of.
Sene dokuz yüz altmış bir, yani yalan söylemeyeyim altmış altmış bir. Bizim acemilik dönemlerimiz işte. Yapmışız bir haytalık. Şimdi hatırlamıyorum bile. Bizim komutan şu mühimmat şuradan şuraya taşınacak dedi. Ceza gibi. Bizim Hüsrev beşer beşer taşıdı onları. Gözlerimiz açık kaldı.
Hey gidi Hüsrev amca be. Hiç yapmıyorsun bize böyle kıyaklar ha?
Ha, bekle sen bekle, ben sana yarın yapacağım bir kıyak.
Şş, bak şimdi sana bir kıyak yapacağım ben. Ee, karıcığım, ee, bakar mısın? Kelebeğim.
Efendim kocacığım. <laughs>
Ee, hayatım, e, benim askerlik döneminde Diyarbakırlı bir çocuk vardı. Bize böyle ekşili meftune yapardı. Canım çekti. Dedeciğim, benim karım bir ekşili meftune yapar, parmaklarını yersin. Şimdi rica edeceğim, bize yapsın yiyelim. Hayatım, yaparsın değil mi?
Meftune kim?
Yemek.
Yemek mi? Nasıl bir yemek?
Yemek? Ee, böyle ekşili e, şey... Ben karıma yardım edeyim. Anlatacağım sonra. Nisan, ne oluyor burada? E, hiçbir şey olmamış. Ya şu... Nisan şu patatese şu... Ya şu köftenin haline bak. Ya gerçekten kusura bakma ama yani seni alan adam yanmış ya, bitmiş.
Almasın. Almasın kimse beni. Allah Allah ya. Almak da neymiş ya? Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Pazar yeri mi burası? Of!
Nisan'cığım tamam, tamam.
Ne tamam, ne tamam. Size tamam esas ya. Da olmuyor işte, yapamıyorum ben. Denedim en azından. Almasın beni kimse, istemiyorum ben.
Ya bu sabahki bakıcı krizinin öcünü alayım dedim ama tamam biraz fazla ileri gittim. Ya tamam özür dilerim.
Ne yapacağız?
E ne yapacağız, bulacağız bir çaresini yani. Şunları insanlara yedirecek halimiz yok. Alo. Bitat lokantası mı?
İşte bu benim biricik torunum. Hmm. <laughs> Şimdi eşek kadar oldu. Tıp fakültesinde okuyor. Yakında mezun olacak inşallah.
Aa, peki şu şirin küçük tatlı kız kim?
O mu? O, o kapıcının kızı. Benim torunla çok iyi anlaşırlardı. Arada sırada gelir giderdi. Ama çok huysuz, inatçı, Nemrut kızın tekiydi.
Senin araban mı?
Benim arabam.
Bundan sonra Nisan seninle çalışacak.
Ya Allah'ım sen yardım et ya. Sen neden böylesin Nisan ha? Ben bir haftadır yaşlandım ya. Ben gençtim ya.
Bana ne dediğini duymuyor musunuz size? Taş diyor. Bana çirkin diyor. Çirkin miyim ben?
E, tamam aşkım.
Hayattan çok yoruldum, bilinmez oldum bu genç yaşımda.
Duvarda uyuyanı da ilk defa görüyorum ha.
Bu gözlerim gülmeyi unuttu sen gelince de.
Ay.
Tut ellerimden, hayatı tut yüreğimden. Bize lütfedilen bu aşkı al gel, gönlüme koy gel, tek sevdiğim. Biz iki inatçı deli, iki serseri, biz seninle kışa girmiş yaz çiçekleri.
Prenses.
Şimdi ayrı şehirlerde deliler gibi bekledim seni sevgilim. Sensiz günleri ömrümden siliyorum ben. Daha çok yanacağımı biliyorum ben. İkimizi kurtarmanı diliyorum ben. Aşkın güçlü ölümden.
Ee, alo, alo. Ha, ha e, şey, e, kardeşim dur dur kapı kapıyı çalma. Ben açacağım kapıyı sana, tamam? Tamam geliyorum. Nisan hadi yardım et bana. Bana bak, kimseye çaktırmamamız lazım. Hadi.
Ee, işte bu da benim rahmetli askerlik arkadaşım Remzi. Çok iyi bir çocuktu. Hey! Siz! Sizi çifte kumrular sizi. Ne yapıyorsunuz bakayım iki saattir içeride ha?
Ee, çöp atıyoruz.
<laughs> Anlaşıldı, anlaşıldı. <laughs> Mukaddesciğim, işte bizim gençler böyle. Bir dakika ayrılamıyorlar birbirlerinden. Muhabbet kuşları gibi. Özlüyorlar. Biz de hiç ayrılmayalım birbirimizden.
Ee, Fazıl Paşam bu kim bu? Ee, şu askerin adı neydi? Ben şimdi hatırlayamadım.
Aa, Kazım Paşa!
Hı? Ha evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.